Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün hayat bilgisi dersinde altıncı ünitemiz olan doğada hayat ünitesine geçiş yapacağız. Lakin bir önceki derste işlemiş olduğumuz beşinci ünitenin değerlendirme sorularını yapmak, yapmamız gerektiğini söylemiştim. Umarım onları yapmışsınızdır. Gelin birlikte bu değerlendirme çalışmalarını yaptıktan sonra yeni ünitemiz olan doğada hayata geçiş yapalım. Değerlendirme zamanı sayfa yüz kırk altıyı açalım arkadaşlar. Buradaki boşluk doldurma sorularından başlayalım. bir. Mahalle ve köylerde yönetim birimi neresidir arkadaşlar? Muhtarlıktır. iki. Düzenli çalışmak çocukların görev ve sorumluluklarındandır. Nasıl çalışmak çocuklar? Derslerine düzenli çalışmak çocukların görev ve sorumluluklarındandır. üç. Milletimiz Kurtuluş Savaşı'nı milli, milli birlik ve beraberlik içinde olması sayesinde kazanmıştır. Bunu zaten biliyorsunuz. dört. İnsanlar isteğe bağlı veya zorunlu nedenlerden dolayı ne yaparlar arkadaşlar? Göç ederler. beş. Nokta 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 fizik alanında yaptığı çalışmalarla Nobel ödülü alan ilk Türk bilim adamıdır. Kimdir bu arkadaşlar? Aziz Sancar'dır, değil mi? Şu anda ünlü bilim adamımız. Devam edelim. B. Aşağıdaki cümlelerde doğru olanların önüne D, yanlış olanların önüne Y harfi koyunuz diyor. Ülkemizdeki yönetim birimleri muhtarlık, belediye başkanlığı, kaymakamlık ve valiliklerdir. Doğru mu yanlış mı? Tabii ki doğru. Müzelerde istediğimiz şekilde de davranabiliriz. Doğru mu? Hayır, yanlış çocuklar. Müzelerde müze kurallarına uygun davranmak zorundasınızdır. Müzenin içerisine kalkıp da fotoğraf çekmek yasaksa fotoğraf çekemezsiniz. üç. Ortak kural kullanım alanlarına zarar verenleri uyarmalıyız. Doğru. dört. Nene Hatun Kurtuluş Savaşı'nın kahramanlarından biridir. Doğru. beş. yirmi üç Nisan'da Cumhuriyet ilan edilmiştir. Doğru mu arkadaşlar? Evet. yirmi üç Nisan'da Cumhuriyet ilan edilmemişti. yirmi üç Nisan'da ne olmuştu? Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı. Cumhuriyet ise yirmi dokuz Ekim'de ilan edilmişti. Bu yüzden buraya yanlış diyeceğiz arkadaşlar. C. Aşağıdaki soruları okuyunuz. Doğru seçeneği işaretleyiniz diyor. bir. Aşağıdaki ve aşağıda verilen, verilen hangi olaydan sonra milletimiz pek çok hak ve özgürlüklere sahip olmuştur? Kurtuluş Savaşı, Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, Cumhuriyet'in ilanı. Hak ve özgürlüklere sahip olan olunan olay Cumhuriyet'in ilanıdır arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı'nda düşman, düşmanı yurdumuzdan atmak için bir savaş, yapılan savaştır bu. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcıdır.
Burada doğru cevabımız C'dir arkadaşlar. iki. Aşağıdakilerden hangisi ortak kullanım alanlarına dikkat edilmesi gereken kurallardan değildir diyor. Ortak kullanım alanları temiz kullanmalıyız. Yani tabii ki. Parklardaki oyun araç ve gereçlerine zarar vermemeliyiz. E tabii ki herkes oynayacak sonuçta. Herkesin malı o. C. Tiyatro ve sinema salonunda yüksek sesle konuşmalıyız. Tabii ki bu yanlış arkadaşlar. Yüksek sesle konuşmak etrafındaki insanları rahatsız edeceği için kesinlikle yüksek sesle konuşulmamalıdır. Doğru cevap C'dir arkadaşlar. üç. Ülkemize karşı görev ve sorumluluklarımız vardır. Aşağıdakilerden hangisi görev ve sorumluluklarımız ile ilgili doğru bir ifadedir diyor. Doğru ifadeyi bulacağız. A. Herkes üzerine düşen görevi en iyi şekilde yerine getirmelidir. Çocuklar sadece ailelerine karşı sorumlulukları vardır. Hayır, herkese karşı sorumlulukları var. C. Tarih, kültürel güzellikleri korumak yetişkinlerin görevidir. Hayır, bütün toplumda bulunan bütün insanların görevidir bu güzellikleri korumak. <clears throat> Bu yüzden doğru cevabımız A arkadaşlar. dört. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok, yalnızca bir şeye ihtiyacımız vardır. Çalışkan olmak. Atatürk'ün yukarıdaki sözü onu hangi kişilik özelliğini anlatmaktadır? Yenilikçiliğini, çalışkanlığını, ileri görüşlülüğünü. Sizce arkadaşlar? Tabii ki çalışkanlığını anlatmaktadır. Çünkü burada zaten ne diyor? Her şeyimiz var bizim. Tek ihtiyacımız olan şey çalışkan olmak diyor. Bu da Mustafa Kemal Atatürk'ün üstün özelliklerinden birisidir. Çalışkan olmasıdır arkadaşlar. Beşinci ünitede eğlence zamanı diye bir oyun var. Bunu biz küçükken oynardık çocuklar. Öğretmenimiz bize oynatırdı. E, hatta sizinle de oynadığımı hatırlıyorum ben. Sınıfta bulunan haritanın üzerinde bir il ismi söylerdim. Bu il ismini söyledikten sonra ne yapıyordunuz çocuklar? O ili bulmaya çalışıyordunuz. Bulamadığınız zaman ne yapıyordunuz arkadaşlar? Yönünü söylüyorduk hatırlıyorsanız. Bu da güzel bir oyun. Eğer bu oyunu güzel bir şekilde okursanız ve bu çalışmayı kardeşinizle, annenizle, babanızla yapabilirsiniz çocuklar. Gayet de eğlenceli olacağını düşünüyorum ben. Hatırlama zamanında da burada bu ünitede görmüş olduğumuz kavramları anlatıyor. İnsan sevgisi, cumhuriyet, toplu taşıma araçları, milli birlik ve beraberlik, sorumluluk, çalışkanlık, vatanseverlik, görev ve vali, muhtar değil mi? Belediye başkanı. Bunları aşağıya yazınız diyor. Bu kısma yazmanızı istiyor arkadaşlar. Bunlar da bu, bu ünite boyunca işlem, e, işlemi, işlediğimiz belli gün ve haftalardan bahsediyor. Ve altıncı ünitemize geçiş yapabiliriz. altıncı ünitemiz çocuklar Doğada Hayat isimli yeni bir ünite. E, resimlere baktığınızda karıncalar görüyorsunuz. Yeşil içerisinde bir dünya var, kuş var ve geri dönüşüm işareti var burada değil mi? Çok doğru. Gördüğünüz gibi buralarda ne var arkadaşlar? Çocuklar e, doğaya çıkmışlar. Doğada böcekleri mi yakalamaya çalışıyorlar? Ellerinde file gibi bir çubuk var. Değil mi? Ne yapıyorlar? Şöyle yaklaştırayım.
Böcekleri yakalamaya çalışıyorlar. Ee, hemen yeni konumuza geçiş yapalım. Bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemi. Şimdi bitki ve hayvanların hayatımızdaki önemi dediğimizde aklınıza ne geliyor tabii ki? Yani gerçekten de hayatımızda çok önemli bir yere sahipler. Nasıl? Mesela sen bilgisayar olmadan, telefon olmadan yaşayabilirsin ama bitki ve hayvanlar olmadan hayat yaşayamazsın. Dünyada hayat sona erer çocuklar. Aa, öğretmenim ne alaka, hayat niye sona ersin? Şimdi çocuklar size ben e, ileride bir olay anlatacağım. Dersin ilerisinde bir olay anlatacağım. Anlayacaksınız. Çevrenizde sizden başka hangi canlılar yaşamaktadır? Birçok canlıyı sayabiliriz. Güvercinler var, bizim evin etrafında tavuklar var, kazlar var, böcekler var zaten her zaman görüyorsunuz. Köpekler var, kediler var değil mi? İnekler, koyunlar, keçiler, bir sürü hayvan var. Aslında bu konu, daha önce sizinle konuşmuştum bu konuyu. Sizler çok şanslı birer çocuksunuz. Şehir merkezinde yaşayan çocuklar çoğu, çoğu köpeği, pardon özür dilerim. Çoğu koyunun ne olduğunu bilmiyorlar. Keçinin ne olduğunu bilmiyorlar. İneği ilk defa görüyorlar falan. Hatta size bu olay hakkında bir hikaye anlatmıştım. İşte şehir merkezinden köy yerine gelen bir çocuk bir koyun gördüğünde aa hav hav diye böyle parmağıyla göstermişti. Çok gülmüştük ona. Neden? Çünkü çocuk daha önce görmemiş arkadaşlar. Evet, aşağıda ne görüyoruz zaten? Bir tane amca var. Burası bir çiftlik olduğu her halinden belli. Koyunlar var, tavuklar var, inekler var. Amcamın elinde kürek var. Burada çiftçi amca. Elinde kova var değil mi? Ve burada ne var arkadaşlar? Ispanak var, ne bu? Marul var, fasulye var, turp var. Bir sürü ne ekilmiş? Meyve sebze ekilmiş. Burası bir çiftlik arkadaşlar. İsterseniz okumaya devam edelim. Yaz tatilinin büyük bir kısmını kardeşimle birlikte dayımın çiftliğinde geçirdik. Dayımın çiftliği şehrin uzağında geniş bir arazi üzerine kurulmuş çok güzel bir yer. Çiftlikte inekler, koyunlar, tavuklar, ördekler ve atlar vardı. Tarlalar ise buğday, patates, domates, kabak, biber, lahana ve daha pek çok <clears throat> sebze ekiliydi. Meyve bahçesi de, meyve bahçesi de elma, erik, kiraz, armut, ayva ağaçlarıyla doluydu. Dayıma neden bu kadar çok çeşitli meyve sebze yetiştirdiğini sorduk. Dayım, bitkiler bizim yaşamımızda önemli yer tutar. Bitkiler olmasaydı yeryüzünde yaşam olmazdı. Bitkilerin çoğunu bitkiler, bitkiler besinlerimizin çoğunu bitkilerden elde ederiz. Bitkilerin köklerini, yapraklarını, tohumlarını veya meyvelerini yiyerek besleniriz. Bitkiler kökleriyle hem toprak kaymasını hem de sel sularının zararlarını, sel sularının zararlarını engeller.
İhtiyacımız olan oksijen ile bitkiler tarafından sağlanır. Kardeşim heyecanla, dayıcığım hayvanlar da bizim için önemli değil mi? Evet, hayvanlar da insan, insan yaşamında önemli yer tutar. Bazı hayvanların etinden, sütünden, bazılarının ise yumurtasından, derisinden yararlanırız. Çocukların bol bol tüketmesi gereken süt, bal, yumurta gibi yiyecekler hayvanlardan elde edilir. Hayvanlar bazen de bize arkadaşlık eder. Dayıma, dayıma anlattıkları için çok teşekkür ettim. Kardeşimle önce sebze tarlasına gittik ve domates, biber, kabak topladık. Sonra kümese gidip sepetimizi yumurta ile doldurduk. Dayımın çiftliğinde yaz tatilimiz çok güzel geçmişti. Bitki ve hayvanların yaşamımızdaki önemini daha iyi anlamıştım. Güzel bir hikaye değil mi? Çocuklar dayısının çiftliğine gidiyor. Orada birçok meyve, sebze, hayvanlar hakkında bilgiler öğreniyorlar. Hatta ben size hatırlarsanız fen bilgisi dersinde ne anlatmıştım? Bitkisel gıdalar, hayvansal gıdalardan bahsetmiştim. Hatta şöyle göstermek istiyorum ben size. Bir pano halinde size hazırlayıp sunmuştum çocuklar. Kaynaklarına göre besinler hayvansal gıdalar, hayvansal besinler olmak ve bitkisel besinler diye ikiye ayrılıyordu. Hayvansal besinlerin içerisinde et, yani hayvanlardan elde edilen besinlerden bahsediyoruz. Et, süt, yumurta, peynir, yağ, bal, bunlar neydi arkadaşlar? Hayvansal gıdalardı. Bitkisel gıdalar ise elma, erik, portakal, şeftali, domates, havuç, karnabahar, pırasaydı. Bitkisel gıdalar kendi arasında ikiye ayrılıyordu. Meyveler ve sebzeler şeklinde. Şimdi neyin meyve, neyin sebze olduğunu ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, karıştırıyorduk çoğu zaman siz. Bakın burada da karıştırmışlar. Eğer dalından koparıp, dalından koparıp yiyorsak onun adı meyvedir. Domates o zaman bir nedir arkadaşlar? Meyvedir. Burada da karıştırmışlar bakın. Dalından koparıp yiyorsanız o meyvedir. Eğer yaprağını, kökünü, gövdesini, o bitkinin yaprağını, kökünü, gövdesini yiyorsanız arkadaşlar o sebzedir. Mesela havuç bir sebze, kökünü yiyorsunuz. Pırasa yaprağını yediğiniz için bir sebze. Daha sonra e, ıspanak yaprağını yediğiniz için bir sebze. Karnabahar gövdesini yediğiniz için bir sebzedir arkadaşlar. Ama domates koparıp yediğiniz için, yani dalından koparıp ayırıyorsunuz ya, o bir meyvedir. Anlaşıldı mı? Yani burada ve burada size asıl anlatmaya çalıştığım şey şu: hayvansal gıdalar ve, ve bitkisel gıdaların hayatımızda çok önemli bir yere sahip olduğunu söyledim. Peki ufacık bir arıdan bahsedeyim. Arıyı biliyorsunuz değil mi? Vız diye ortalıklarda gezen. Arının en önemli görevi nedir biliyor musunuz çocuklar?
Evet, duyamıyorum. Arının en önemli görevi bal yapmak değildir arkadaşlar. Arının en önemli görevinin ne olduğunu araştırmanızı istiyorum. Bu size araştırma ödevi olsun. Arının en önemli görevi nedir? Doğadaki en önemli görevi nedir? Bir araştırma yapmanızı istiyorum. Ve ondan sonra da bu araştırmanın sonucunu e, videonun altına yazmanızı istiyorum. Peki hayvansal ve bitkisel gıdalar vücudumuzda ne işe yarıyordu? Bunu hatırlayalım. Hayvansal gıdalar arkadaşlar vücudumuzun daha iyi büyümesini sağlıyordu. Mesela et yerseniz vücudunuz daha büyürdü. Süt yer, içerseniz, peynir, sütü, süt ürünü içerseniz kemiklerimiz daha sağlam oluyordu. Yumurta yerseniz arkadaşlar protein alarak vücudunuz daha güçlü hale geliyordu. Yani hayvansal besinler vücudumuzun daha e, sağlıklı büyümesine neden oluyordu. Bitkisel besinler ise dışarıdan gelecek olan, dışarıdan gelecek olan hastalıklara bize karşı, hastalıklara karşı bizi korurdu. Mesela e, sınıfımızda sürekli rahatsızlanan bir Emir arkadaşımız var biliyorsunuz. Ama Emir'in giderek bu o rahatsızlığını attığını biliyoruz. Doktora gittiğinde Emir ne söylemişti? Emir şu anda bağırıyor bana. Duyuyorum ben. Öğretmenim portakal ye demişti değil mi? Neden portakal yemesini söylüyor doktorlar? Çünkü bu meyvelerin ve sebzelerin içerisinde bulunan vitaminler, o mineraller sizleri hastalıklara karşı korumaktadır. Mesela şu anda koronadan bahsediyorlar değil mi arkadaşlar? Dünyanın başına bela olan bir rahatsızlık var, bir salgın var, korona var. Bu korona karşısında sizin alabileceğiniz en iyi önlem sağlıklı beslenmektir. Hayvansal ve bitkisel gıdaların sürekli hayvansal ve bitkisel gıdaları dengeli bir şekilde tüketmek gerekmektedir arkadaşlar. Hayvansal ve bitkisel gıdaları anladığımıza göre şimdi isterseniz etkinliğimize bakalım ne olduğuna. Etkinliğimizde e, aşağıdaki tabloda bazı hayvanlar ve hayvanlardan yararlanma alanları verilmiştir. Uygun alanları çarpı koyarak işaretleyiniz diyor. Şöyle yapacağız. Hayvanların adları diyor. İnek demiş. İnek. İneğin etinden yararlanır mıyız? Evet, ineğin etini, etinden yararlanırız. Sütünden sütünü içeriz. Derisinden mont yaparız. Gücünden, şimdi çoğunuz düşünmüyorsunuz ama ineğin gücünden de yararlanır çocuklar. Kağın arabası çekerler veya efendim işte e, neydi o, saban takarlar arkasına, tarla sürerler. Gücünden de yararlanırız. Peki ineğin yumurtası var mıdır çocuklar? Yumurtası yoktur. Yumurtası olmadığı için de yumurtasından yararlanmayız. Diğer etkinlikleriniz ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz yapmanızı istiyorum. Gayet güzel, hoş. Benim çok hoşuma gitti. Yani hayvanların neyinden yararlandığımızı anlamamızı sağlayan güzel bir etkinlik olmuş.
Ee, devam edelim aşağı doğru. İnsanlar evlerinde veya bahçelerinde neden bitki yetiştirirler? Evet, ben de çok seviyorum zaten bitki yetiştirmeyi, ne kadar çok sevdiğimi hepiniz biliyorsunuz. Çünkü her sene size ben bir şey yetiştirdim değil mi? Mutlaka sınıfımızda ne yapar? Böyle camın kenarında yetişen bir şeyler olurdu. Çünkü çocuklar ben e, bitki yetiştirmeyi şu yüzden severim. Bir şeyin ortaya çıktığını, tohumdan, tohumdan koskocaman bir bitkinin ortaya çıktığını görmek bir mucize gibi, mucizedir benim için. Ve o mucizeyi görmek beni mutlu eder. E, sizler de neden evlerinizde veya bahçelerinizde bitki yetiştirdiğinizi güzelce yazmanızı istiyorum. Buraya bu şekilde duygu ve düşüncelerinizi yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Etkinlik ikiye geçelim. Hayvanlar yaşamımızdaki yeri ve önemini örnekler vererek açıklayınız. Çok güzel bir çalışma. Şimdi eğer kuşlar olmasaydı hayatımız nasıl olurdu? Kuşlar olmasaydı şöyle düşünelim. Kuşlar olmasaydı çocuklar hayatımız o kadar güzel olmazdı. Çünkü kuşlar hayat şu anda ne yapıyor? Doğada bir dengeyi sağlıyor değil mi? Bundan size bahsetmiştim. Siz de herhangi bir hayvan olmasaydı neler olurdu örnekler vererek açıklayınız diyor. Güzel bir çalışma. Aşağıda verilen besinleri uygun yerlere yazınız demiş. Bal, domates, biber, yumurta, süt, marul, havuç, et, ıspanak. Az önce bahsetmiştim. Hayvanlardan elde edilen besinler, bitkilerden elde edilen besinler şeklinde ikiye bölünmüş. Bunlar da hayvanlardan elde edilenleri buraya, bitkilerden elde edilenleri buraya yazmanızı istiyor arkadaşlar. Daha sonra e, yeni yeni üniteye, yeni konuya geçiş yapmayacağız bugün. Onu bir dahaki dersimize saklıyorum. Şimdilik dersimiz sona erdi arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.